Hayatta yemem bu.
Onu direkt yiyeceksin bu arada.
Uuu, kusarım kusarım.
Aa, oğlum abartıyorsun şu an ya.
Vallahi direkt kusarım.
Saçmalama kanka.
Mümkünatı yok onu yemem. Vallahi kusarım.
Oğlum.
Ağzımdan çıkarırım, rezillik çıkar.
Oğlum. Tamam ben rezilliği çekeceğim o zaman.
Yo vallahi ağzımdan çıkar. Kusarım kanka. Kanka çok kötü kokuyor.
Bir şey değil mi? Onu onu direkt yiyeceksin ve çok iyi gelecek sana. Bak dalga geçmiyorum. Ya koklama amına koyayım, direkt ye.
<laughs>
<laughs>
Kanka balık kokuyor leş gibi. Kanka leş gibi balık kokuyor ama çok kötü balık kokuyor.
Kanka bir şey değil mi? O, onu yedim bu arada. Ben çekiyorum şu an.
Ya Hasan siktir git. Sen YouTuber olsan çok güzel view kasarsın.
Kanka, kanka lütfen. <laughs> Lütfen kanka.
Kanka çok...
Bir, kanka bir tanesini al ye.
Vallahi ısrar ettiğin için yapacağım da.
Tamam bak onu onu ye yani. Bak.
Çıkaracağım çünkü.
Ha çıkarmayacağız. İçi hazırlama boşuna, ciddi bak.
Oğlum mındar olacak diye şey yapıyorum.
Oğlum çok iyi. Bak ben iç, ya, içindekileri sayayım mı sana?
Mındar olacak. Siz yiyin, adam akıllı insanlar yesin onu. Say.
Pirinç.
Kurbağa bacağı.
Hayır kanka pirinç.
Kara Fatma kafası.
Oğlum pirinç, sebze ve et var. Başka hiçbir şey yok.
Hayır abi, balık var amına koyayım.
Oğlum yok balık.
Kanka leş gibi balık kokuyor.
Kanka yemin ederim balık yok.
Kanka balık var.
Allah belamı versin balık yok. Oğlum niye yalan söyleyeyim sana şu an?
Bir de balık kokuyor, leş gibi kokuyor.
Kanka kokuyor olabilir ama balık yok içinde şu an. Yemin ederim balık yok. Ön yargılarını bir yen. Onun içinde yemin ederim balık yok. Senin sevdiğin şey var ya. Bak. <laughs>
<laughs> Kanka çok kötü kokuyor.
Kanka içinde şey var bak. Turp var ya, turpu seviyorsun Kore'deki. Turp var içinde. Pirinç var.
Ananas mı şu?
Et var. Hayır turp o kanka işte. Yumurta var içinde. Et var. Oğlum balığa dair hiçbir şey yok içinde, yemin ederim.
Hasan beni gece malzemen yapıyorsun.
Enes yemin ederim içinde balığa dair hiçbir şey yok. Bak şu şu ürün deniz görmemiştir, öyle söyleyeyim sana. Oğlum denizi bak.
Oğlum balık kokuyor amına koyayım ya.
Bak.
Yalan atıyorsun bana ya.
<laughs> Kanka yalan atıyorsam Allah belamı versin. Şu ürünlerin içerisinde deniz gören, denizi gören hiçbir ürün yok.
Tamam tamam, koklamadan yiyeceğim.
Denizin ne olduğunu bile bilmiyor bak şu an oradakiler. <laughs> Bir şey değil mi? Şu an, şu an, şu an sen abartıyorsun kanka. <laughs>
Bu balık değil mi?
Bir şey değil mi? İçinde gerçekten deniz gören madde yok amına koyayım. O kadar. <laughs>
Hı.
Yut artık.
Kusarım da çıkarırım diye korkuyorum. Şimdi çıkarırsam bir de o gelmez.
Bir şey değil mi? Sen bir tık abartıyorsun kanka.
Abartıyorsam götümü siksinler. Yemin ederim çok kötü kanka bak. Vallahi abartmıyorum. Videoda ol- olmakla alakası yok. Şunu ceza niyetine verirsen yerim. Ve bu balıklı kanka.
Oğlum ciddi misin ya?
Balıklı değil mi? Balık var. Yemem için dedim. Var değil mi balık?
Yok kanka, rolleri değişelim. Bak şimdi.
Mındar oldu oğlum.
Beni çek kanka, içindekileri sayacağım.
Balık var abi. O leş gibi balık kokuyor.
Bak şimdi. Bir yakından çek şunu.
Tamam.
Şu, şu kısım et.
Hı hı. Tamam.
Şu yumurta.
O belli. Tamam.
Şu havuç, şu salatalık.
Etrafındaki siyah şey balık.
Dışındaki beyaz şey pirinç.
Tamam, onu anladım.
Sadece dışındaki siyah şey yosun kanka.
E tamam amına koyayım, deniz kokuyor.
Kanka deniz kokuyor da içinde denize dair hiçbir şey yok. Sadece sadece kaplaması.
Yosunu amına koyayım, yosun havadan mı düşüyor?
Sadece kaplaması.
Kanka kaplamasını çıkarsan aslında yenir. O, o var ya, yosun nasıl bozmuş?
Ulan el, elimizde tutamayız onu.
Nasıl yiyorsun ya? Leş gibi kokuyor ya.
Abi sadece yosun var ya.
İçi güzel, bak içini yerim. Bu yumurta değil mi? Bunu yerim. Ha, buna da deniz tadı gelmiş ya. <laughs> Bunu da yemem. <laughs>